Sözlerime tam 2 yıl önce bu kürsüde Filistin için konuşurken fenalaşarak tam da bugün hayatını kaybeden Hasan Bitmez'i rahmetle anarak başlamak istiyorum. Hepimiz biliyoruz ki hazırlanan bu bütçede çocuğun adı yok. Ben bu konuşmamı Aile Bakanlığı üzerine konuşmak üzere aldım. Çocuk hep bir şeylerin alt satırında, tali bir mesele olarak görülüyor. Oysa bu ülkenin bugünü de geleceği de çocuklarımız. Acı örnekler gözümüzün önünde. İzmir'de anneleri kağıt toplarken evde yalnız kalan 5 evladımız. Tam 13 ay üzerinden geçmişken yine aynı şekilde kaybettiğimiz 3 evladımız, biri de hastanede yoğun bakımda. Yine bir güvercin kafesinde geçtiğimiz haftalarda Ankara'nın tam da göbeğinde bulunan evladımız. Daha hangilerini sayabilirim ki? O kadar çok örnek var ki üzgünüz. Ne yazık ki çocuklarımızı korumakta eksik kalıyoruz. Göz göre göre neslimiz heba oluyor. Sayılar da bize bunu söylüyor. Geçtiğimiz yıl sadece bir yılda 202 binden fazla çocuğumuz suça sürüklenmiş. Değerli Genel Kurul, bu sayı bugün Türkiye'de cezaevlerinde yatan mahkumların sayısının neredeyse yarısı. Büyüklüğüne baktığımızda çok önemli bir sayı. Yine 2024-2025 eğitim öğretim yılında zorunlu eğitim çağında olmasına rağmen okula devam edemeyen 804.250 çocuğumuz var. Yaklaşık 1 milyon. Bunlar gerçekten alarm zillerinin çaldığını bize gösteren veriler. Nerede bu çocuklar soruyorum. Maddenin pençesinde, çetelerin, mafyaların elinde, dijital kuyularda zorbalık, fakirlik ya da ihmal ve istismarla mı mücadele ediyorlar? Olan olduktan sonra faydası yok. Bizim çocuklarımızı korumamız gerekiyor. İşte bunun için güçlü bir aile, çocuk izleme ve müdahale sistemine ihtiyacımız var. Haneleri, aileleri düzenli izleyen, sahadan gelen veriyle dijital güncellenen, erken uyarı üretebilen, ilgili bakanlıkların standart rapor sistemiyle koordineli çalışabildiği ve ortak bir veri ağını kullanarak hızla müdahale edebilecekleri dijital güçlü bir izleme sistemine ihtiyacımız var. Ancak o zaman aileyi korumaktan, ailenin içinde de çocuğu korumaktan bahsedebiliriz. Biz Deva Partisi olarak 5 yıldır bunu öneriyoruz sizlere. Mahalle bazlı oluşturulan risk haritalarıyla yönetilen sosyal hizmet modeli. Bu modelin içinde öncelikli olarak çalışması gereken 4 bakanlık var. Aile Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, yine Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı. Dünyada bu tarz sistemler mevcutken biz de verileri senkronize işleyecek, ortak izleme raporları kullanabilecek Sistem ne yazık ki yok. Bakanlıklar arası çalışabilen. Belki de bu konuyu bakanlıkları da aşabilecek düzeyde bir seferberlik hali olarak düşünmemiz gerekiyor. Hazır aile yılı, hatta aile yılları ilan edilmişken Sayın Cumhurbaşkanı taşın altına elini koysa, bu sistem Cumhurbaşkanlığı tarafından ayrı bir fonla desteklense ve koordine edilse ne güzel olur. Çocuklarımız bunu hak ediyor. Çocuklarımız için ivedilikle yapılması gereken Ulusal Çocuk İzlem Sistemi kurulmasıdır. Meclis çatısı altındaki sivil bir inisiyatif olan Çocuk Hareketi de bunu bizlere öneriyor, hareketindeki uzmanlar. Bu sayede risk altındaki çocukları koruyabiliriz. Ailede şiddet mi var, istismar mı var, bağımlılık mı var, derin yoksulluk mu var, çocuk aç mı uyuyor, okula gitmiyor mu, çocuk işçi olarak mı çalıştırılıyor, suça mı sürükleniyor, erken tespit edebilir, koruyabiliriz. İşte ancak o zaman elek altına tek bir çocuk düşmeden yol alabiliriz. Değerli Genel Kurul, bu iktidar muhalefet ayrımı gözetilmeyecek bir konu. Gelin 2026 bütçesi için gerekeni yapalım ve ardından çalışalım çocuklarımız için. Seneye bu kürsüye ulusal izlem sistemini inşa etmiş olarak çıkalım.